Dostlar merhaba, hoş geldiniz.
Hello.
<laughs>
Hello.
Bay bay yap anneciğim. Merhaba de.
Merhabalar. Evet, plaketimiz sonunda geldi. Plaket Eymen ve Elif tarafından açılacak. Biz de ilk defa göreceğiz. Çok heyecanlıyız. Böyle... Evet.
Evet, ikiniz açacaksınız aşkım.
<laughs> İkiniz açacaksınız. Sonra da küçük bir pasta keseceğiz inşallah. Biz sizlere çok teşekkür etmek istiyoruz. Bunların hepsi sizlerin destekleri sayesinde oldu. Sağ olun, var olun. iki bin yirmi yılında bu kanalı açtığımda bu kadar kısa sürede bu noktaya geleceğini hayal etmemiştim. Ama çok çalıştım, çok azmettim. Başta sevgili eşim, arkadaşlarım, öğrencilerim, hepinizin desteği sayesinde kanal yüz bin aboneyi geçti ve YouTube bize bir plaket gönderdi. Şimdi sizlerin huzurunda plaketi oğlum ve kızım birlikte açacaklar.
Hadi açın bakalım.
Hadi bakalım.
Hazır mıyız?
Daha nice başarılara.
Hadi Elif.
Elif üç.
Elif aç bakalım abiyle beraber neymiş bu? Aç anneciğim.
Bir açın bakalım, bir açın bakalım. Aa, ne çıkıyormuş içinden?
Okuyayım mı? Okuyayım mı?
Oku bakalım.
Evet. Ee, burada İngilizce yazıyor.
Hı hı. Türkçesi yok mu ya?
Ne?
Türkçesi yok mu?
Yok.
Yok, tamam.
Aa, tamam olsun.
<laughs> Teşekkür ederiz.
YouTube bize bir yazı göndermiş.
Ben okuyabilirim. İngilizcem iyi benim.
E, o zaman oku.
Do you remember your first subscriber? You, you want one hundred.
Ay çok güzel değil mi anneciğim?
Evet.
Or your one hundred subscribers. Şu anda şey yok artık, çok güzel.
<laughs>
Buyurun, ben eşiniz olarak size takdim edeyim Eyüp Hocam.
Teşekkür ederim efendim.
Bu bir bu bir milyon.
Başarılarınızın devamını dileriz.
Sağ olun.
Bu da yüzde yüz yüz milyondur.
Teşekkürler.
Alkış. Babaya alkış.
Aşkım. O şu an okuyor.
Evet.
<laughs> Dersini almış da ediyor ezber şu anda.
Baba ben de dokunabilir miyim?
Tabii ki.
Tabii ki. <laughs>
Çok güzel.
Darısı başımıza Eymen.
Bye bye.
Bye bye.
Bay bay.
Abi abi.
Öpüyoruz.
Dostlar çok sağ olun. Çok
Abi bye
Plaketimiz böyle.
teşekkürler.
bye. Abi bye bye.
Eyüp Hocam pastanızı da kesin lütfen.
Evet. Pastamızı da keselim.
Bunun şerefine.
Abi bye bye.
Şöyle plaketimizi de Eymen tutsun.
Abi abi abi.
Aa bak Eyüp Hoca, Eyüp Hoca Türkçe ve Edebiyat yazıyor.
Ee, evet.
Ana ana.
Heh, kızım da tutsun.
Hadi birlikte tut.
Evet. Evet, kesiyoruz. Haydi bakalım.
Haydi bakalım.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Başarılar aşkım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hadi gel.
Gel bakalım. Yakışıklı oğlum benim.
Aslan oğlum. Hay, ay benim aşkım. Gel seni de öpeyim. Gel seni de öpeyim. Neymiş bu? Neymiş bu? Oh. Dostlar teşekkürler. Tekrardan sağ olun, var olun. Ee, bu sizlerin destekleri sayesinde gerçekleşti. Ne diyeceğimi inan bilemiyorum.
Baba sen de tut.
Şu an biraz heyecanlıyım. Sağ olun, var olun. Bu mutlu anımızı sizle paylaşmak istedik. Sizlerin de söyleyeceği bir şey var mı, yok mu?
Başarıların devamını dileriz aşkım.
Teşekkür ederim.
Hepinize çok teşekkür ederiz. Desteklerinizi bekliyoruz devamını.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Sağ olun, teşekkürler. Söyle tabii.
Yakında canlı yayın istiyorsanız lütfen like atın ve abone olun.
<laughs> Ra- raconu kapmış canım. <laughs> Tamam aşkım, kapatabilirsin videoyu. Çok sağ olun dostlar. Görüşmek üzere.
Yakında canlı yayın gelecek.